Evet, herkese ikinci bölümden selamlar. G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam. Evet, bu bölümde yapabildiğimiz kadar arkadaşlar görev yapacağız ki hızlı bitsin. Evet, G T A altı çıkmadan G T A Vice City oynamaya devam ediyoruz. Güzel bir destek gelirse, beğeni gelirse seri devam eder. Evet. Bakalım neymiş.
Ömer, Ömer bir gelişme var mı? Hayır hayır sonra söylersin, tamam. Ömer bu Celil Kahraman. Partide tanışmışsınızdır.
Yüz yüze değil.
Merhaba.
Kendisinin bir önerisi var.
<clears throat> Bizim aklımızda başka fikirler yok mu?
Kurtları kapıdan uzak tutmaya çalışıyorum. Biraz hak verirsin herhalde. Burada anasının amı kadar gerilmiş durumdayım ve hafta sonuna kadar ölsem bile zengin ölmeyi tercih ederim.
Önce bir sakin olun, ikiniz de. Evlat, bana biraz zamanını ayırıp yardım edebilirsin. Belki biraz uzun sürebilir ama.
Tamam. Senin için ne yapabilirim?
Bir sipariş var özel bir depoda ve asla satmamaları lazım. Koca şişko bir yarasa gibi bekliyorlar. Oraya gidip o böcekleri toz duman etmelisin. O tarafa uğra ve ortalığı kızıştır.
Ederiz.
Güvenliğin eli silahlarla dolu olmalı. İçeri girebilmen lazım.
Daha sonra L C Waikiki'ye falan git, anladın?
Tamam, gireriz, yaparız. Şimdi biz bir giyim mağazasına gidelim. Lazy ikiye. Ben direkt motor alayım ya. Motor daha iyi. Evet, bu görevi hatırladım. İsyan çıkaracağız değil mi? Millete saldıracağız. Bir şeyler bir şeyler. Yavaş yavaş yavaş. Evet, bunlara saldıracağız biz. İsyan çıkaracağız diye hatırlıyorum.
Lütfen dağılın. Müdürümüz istekleriniz hakkında bir şeyler düşünecektir.
Evet.
Hadi beyler, birkaç kafatası kıralım.
Kafatası kıralım. Ben de şu arabaları kırayım. Patlatayım. Şimdi şu elemanı bir indirelim. Zorluk çıkarmasın bize. Kankalar bir durun ya. Arabayı da patlatayım. Patla patla. Ha gayret. Ha gayret. Tamam.
Evet, bu görevi yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer göreve uçalım. Evet, A görevine geldik. Hadi bakalım.
Gel ve buraya park et evlat. Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keserler. Ama o herkesi kesiyordu.
İyi demiş.
Biraz Kentucky ister misin?
Gerçekten sesler bayağı iyi olmuş ya.
Almayayım, sağ ol.
Temiz bir beyin. Bunu sevdim. Şimdi mülk meselesi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değildir.
Keşke her oyuna dublaj olsa ya.
Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği. Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
Şimdi bu pislik için inatçı bir piçe ihtiyacım var. Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam var. Şu anda oradadır.
Ha, bu şey.
Ve
Golf görevi. Bu arada pizzadan yemek yiyebiliyor muyduk? Öyle bir detay var mıydı bu oyunda? Varmış. Oha. Ama animasyonu yok. Ama olsun o kadar ya. Bu eski oyun sonuçta. Çık şuradan, çık çık. Çık şuradan diyorum. Neyse, biz kıyafetimizi almaya gidelim. Giyelim üst başımızı.
Bu ben miyim?
Güzel göt yavrum.
Kim dedi o lafı bana? Sen mi dedin? Sen mi dedin bana onu? Ha? Yoksa sen mi dedin? Bu erkek mi kadın mı? O nasıl giyiniş oğlum ya? Erkeksin sen, kendine gel. Neyse, biz devam edelim. Evet, bizim adam orada. Bir sürü koruması var. Şimdi zaten bir tane şeyim var. Çok fazla silahım yok. Şunu al bakayım. Hmm, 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 hmm. Evet, şimdi bunu öldüreceğiz.
Bu herif de kim? Beyler ilgilenin şunla.
Gel buraya seni psikopat.
Tanıyacaksın şimdi beni. Dur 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 dur.
Please, after you.
Kaçmasına izin vermeyeyim.
Have some patience, please.
Benim ona yapacağım şey o bana yaptı ya. Abi şaka mısın? Abi şaka mısın ya? Hayda. Buraya geliyor herhalde bu.
Oğlum şunlara çok gıcık kaptım ben. Neyse şunu al ya. Zaten kaçamıyor bu eleman.
You have insurance, moron.
Şundan in bakayım. Bak diğerine gidiyor.
That's my graduation present.
Oğlum bu görev niye bu kadar uzun sürdü? Geber bir. Geber Allah aşkına.
What was your tea time?
Oh be. Efendim.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Cem, partime gelmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet hatırladım.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim. Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz.
Böyle bir şey çıkınca ne oluyor acaba ya?
Tamam mı?
Ne anlama geliyor?
İyi günler bayım.
Evet, bu görevi de yaptık. Biraz şey olsa da, uğraştırsa da bize. Yaptık mı yaptık, biz ona bakarız. Şimdi buradan çıkalım. Kolay gelsin beyler. Kolay gelsin. Şuradaki silahı alayım ben. Burada da bir araba var. Arabaya binip gidelim. Köprüler açıldı mı? Evet, açılmamış hala. Kaç görev sonra herhalde açılır. Şimdi A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Hangi göreve gitsek? Hmm, C'ye gidelim. O pardon. Pa Oha, üç kişi ezdim ya. Bu helikopter görevi olması lazım. Kolay aslında, çok zor değil ya. Evet, görev yerimize geldik ama şurada silah olacak. Onu alalım.
Ömer Bey, geldiğiniz için
Albay.
Albay.
teşekkürler. Lütfen oturun. Istakoz?
Hayır hayır sağ olun.
Söylemeye utanıyorum ki ortak bir problemimizin bir sebebi de güvendiğimiz bir adamımızın çenesini tutamamasıdır. Gürkan'a yıllardır arka çıktım ama şimdiki beceriksizliği daha büyük boyutlara çıktı. Artık tek seçeneğimiz onu öldürmek.
Benim için önemli olan tek şey para. Gerisi hiç sıkıntı değil.
Bu incelikten ötürü seni ödüllendireceğim ve sonra paranı beraber bulacağız. Şu anda Çayırova'daki binasının çatı katındadır ve muhtemelen yarı sarhoş olur. Bunu kullanabilirsin.
Hmm.
Adam testereyi tak diye masaya koydu ya. Zaten elimizde silah var. Testereye ne gerek var? Hmm. Abi Vice City'nin oyunu çok şey. Yolları çok dar. Araç sürerken bayağı bir sıkıntı. Neyse geldik noktamıza. Şimdi bir elemanı öldüreceğiz, şu şişkoyu.
Şimdi o çeneni ikiye böleceğim.
Ha siktir, testeresi var.
Koşmayı bırak kırlent.
Koşamıyor ki zaten, baksana.
Siktir git lan başımdan.
Koşuşa bak. Bu nasıl koşuş ya?
Ha siktir. Hayatımı ve tipimi boş işlere harcadım.
Kıpırdama da işimi çabuk bitireyim.
Bunu bir öldürelim.
Sana belanın iki katını ödeteceğim Ömer.
Eminim eminim kesinlikle. Evet, bu görevi de yaptık arkadaşlar. Şu meşhur helikopter görevini yapalım madem buraya kadar gelmişken. Bari yapalım da çıksın aradan.
Şimdi evlat, bir problemim var ve senin çözebileceğini düşündüm.
Ben mühendis değilim.
Hayır, daha çok imha etme yeteneklerinden bahsediyorum. Evet, şimdi planlandığı gibi bir gelişme bu. Ve bu, bizim ilgilendiğimiz binada bu.
Bu bina yolun ortasında ve sen o yolu açmak istiyorsun.
Çabuk kaptın olayı. Şehirden bir süreliğine uzaklaşacağım.
Evet, o binayı patlatacağız. Evet, herkesin korkulu rüyası bu görev. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bin bakalım. Yapalım da çıksın aradan. Dört tane bomba yerleştireceğiz.
Ha siktir, bu ne?
Neye benziyor? At abi. Tamam, bu bir. Abi nasıl patladı ama ya. Nasıl patladı ya. Aracın kontrolü zaten bayağı bir zor.
Tamam, bu iki. Kaldı, iki tane daha kaldı. Gözünü seveyim çarpma bir yere. Gözünü seveyim bir dur. Tamam, bunu hallettik. Oğlum sıkmayın, zaten patlayacak. Evet, son bir tane kaldı. Onu da aldık mı? Görev tamam. Umarım yaparız. Bakalım.
Seni paramparça edeceğim.
Nerede bizim şey? Evet, buraya koyarsak. Bum. Oh be, sonunda. Neyse, ikinci denemede oldu ya, en azından. Hallettik. O kadar da zor değil ya. Evet, yaptık. Allah'a şükür yaptık. Bu görev de çıktı aradan. Şimdi bir araç bulayım ben. Taksi gitti. Böyle yapınca araçlar gelip gidiyor ya. Öyle bir hata var. Özellikle San Andreas'te. O motoru alalım biz. Ver o motoru bana. Şimdi ilk önce ben bir kayıt alayım.
You stupid prick!
Biz kendi ikonik kıyafetimizi giyek. Tommy Vercetti kıyafeti.
You like that? Of course you do.
Mavi gömleği giyelim. Bu daha güzel. Şimdi bir kayıt yapalım. Evet. Arabayı alayım ben. Evet, şu C görevine de gidek. Onu da yapalım. Ondan sonra videoyu bitirek.
Ömer, gel katıl bana. Ah, lezzetli görünüyor ha. Manda kafası.
Hayır hayır sağ ol.
Manda kafası.
Ömer, sen benim işlerimi hata yapmadan yerine getiriyorsun ama her zamanki gibi ticaretimi devam ettirmem lazım, takdir edersin ki.
Bu beni parama daha yakınlaştırmıyor Cem.
Ömer, kardeşim artık Antalya'da değilsin, buradasın ve burada ticaret farklıdır. Merak etme, soruşturmaya devam edeceğim ama kapatmam gereken önemli bir konu var.
Bir arkadaş için iyilik mi Cem?
İşte benim adamımsın Ömer. Beni geri çevirmeyeceğini biliyordum. Bir Fransız satıcıyla görüşmeni istiyorum. Değerli teknolojik çipleri var.
Görüşelim bakalım. Evet, G T A altının çıkmasına da bir yıl var. Ama şöyle düşünüyorum ki G T A altı çıksa da hala bu Vice City oynanır ya. İsterse G T A on çıksın. G T A Vice City San Andreas hala oynanır. Şimdi bu görevde şu elemanı öldüreceğiz.
Ah, yılın bu zamanda çok yağmur yağıyor, öyle değil mi?
O bayağı iyi olmuş ses ya.
Ah, yol yok mu?
Bak beni albay yolladı. Şu çipleri ver sadece.
Oh, tamam.
Olduğun yerde kal seni şerefsiz.
Ver çipleri, uğraştırma ya.
O Fransız hukukunun bir malıdır.
Sen gerizekalı takip edilmişsin.
Ateş bunu.
Nereye gitti bu?
Daha hızlı olmalısın ihtiyar.
Şansa bak. Abi şansa bak ya. Ama biz ölmeyek de. Normalde bu motorla kaçıyordu da. Bizim şansa. Neyse biz yolumuza bakalım. Bu görev hızlı bitti. Bence bir tane daha yapalım. Görev daha yapalım ya. Tamamdır. Kolaydı. beş yüz dolar. Buradan silahımızı alalım. Evet. Ama canımız biraz az. Neyse artık. İdare ederiz.
Gelmene sevindim Ömer. Direkt hiç konuşmaya başladığım için özür dilerim. Burçin bir alışverişi denetlememi istedi benden.
Umalım da son seferki gibi olmasın.
İşte bu yüzden aklıma sen geldin kardeşim. Koçak Elçi otoparkına gerekli silahı bıraktım. Onu al, sonra git Burçin ve adamlarını kolla. Dikkat et kardeşim.
Burçin. <laughs> Görünüşe göre bu tımarhaneyi o kızgın cüce yönetiyor. Bakalım o sürüngenin tüm bunlarla ne ilgisi var?
Bakalım bakalım bakalım. Arabayı al kanka.
Evet, bu videoya arkadaşlar güzel destek, beğeni gelirse serinin devamı da gelir. O yüzden bir like çok görmeyin. Bir yorumu çok görmeyin. Bir devamı gelsin. Giriş yeri nerede bunun? Tamam. Evet, şu silahı alalım biz.
Sürekli bir hareket halindesin.
Sürekli gölgenmiş gibi takip etmek yerine ne hünerlerin varmış bir göstersen diyorum ha.
Bana uyar. Bu arada adım Cihat.
Ben de Ömer Duman. Hadi gidelim.
Oğlum ne Cihat'ı ne şeyi ya Ömer'i. Biz Tommy olarak biliyoruz. Lance olarak biliyoruz. Şimdiden. Görev yerine gidelim. Ya kanka bir çekil ya. Evet, bu görevde Diaz'la tanışacağız galiba. Diaz'ın adamı olacağız sanırım. Geldik bakalım mekana. Evet, selamun aleyküm.
Cem'in yeni silahı sen olmalısın.
Daha karlı fırsatlar çıkana kadar değilim. Her an gelebilirler. İyi bir yere pusmamız lazım.
Tamamdır. Ben balkonu alıyorum. Sen de tam karşımdaki çatıya çık.
Çık bakalım. Bunlar Küba değil mi? Bazen şu adam şurada sıkışıp kalıyordu. Oyun bug'a giriyordu. İlerlemiyordu yani. Evet, gelsin bakalım adamlar.
Siktir. Merak etme, seni korurum.
Asıl ben seni korurum kardeşim. Ben Tommy'yim.
Siz bok herifler bu çimdirenciyi öldürebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Ben koskoca Tommy'yim. Şurada bir adam çıkacak sanki. Çık artık.
Ömer, yardımın lazım.
Oha, efekte bak. Bayağı bir gerçekçi.
Şaka maka iyi gerçekten o yıla göre. İyi yapmışlar. Bunları öldür.
O benim param.
O benim param.
Neyi bekliyorsunuz geri zekalılar? Öldürün şu pezevenkleri.
Bak ya, ne dediği şeye bak. İnsan bir kibarca söyler. Şu adamı alalım. Kankam. Şöyle tek mermiyle hallettik. Çantayı al kanka. Dön bakalım. İyi, bugün bayağı bir ilerledik bu bölümde. Elemana bir çantasını verek.
Az siktir be. Yaşıyorum. Hepsi senin sayende. Adın nedir?
Ömer.
Sanırım seninle sonra görüşürüz Ömer.
Şu oyunu bir kaydedek. Roy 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 roy. Evet, geldik. Hayda.
Ömer, benim adım Burçin Direnci. Sana teşekkür etmek için aradım. Cem'e sordum ve senin her işin altından kolayca kalkabileceğini söyledi. Beni görmeye gel. Senin gibi bir adama ihtiyacım var. Şimdiki adamların hepsi mal. Etraf aptallarla dolu. Seni gerçekten zengin yaparım.
Evet arkadaşlar. İkinci bölümün sonu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.